Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Eulam C beşte kalmıştı ama şu an yayındayım ve yayında arkadaşlar şans eseri kırk beş pitide falan C altı yaptık ama şu an açmayacağım bunu. Öncelikle C beşte ne kadar fazla hasar vurduğuna bakalım, yani ne kadar hasar vurduğuna bakalım. Çünkü bundan önceki videoda C ikide denemiştik. Bir C beşte deneyelim. C iki ile C beş arasında ne kadar fark var onu görelim. Ondan sonra bir de silah takalım. C beş artı silah ve C iki normal free to play silahla arasındaki farka bakalım. Ondan sonra bir de C altı yapıp C altılı bir de silahlı farka bakalım. Yani bu video arkadaşlar yirmi dakika, hayırlı olsun. E neyse izlersiniz herhalde. İzlemezseniz de ayıp ediyorsunuz. Yani onun bir şey, şaka yapıyorum. İsterseniz izleyin, isterseniz izlemeyin. Neyse. Önce bir silah çıkartalım. Sadece Mason'u da deneyeceğim bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi öncelikle önceki videoda bildiğiniz üzere, önceki videoyu izlemediyseniz şu an sağ üstte çıktı ve yorumlarda da var bu arada. O videoya da bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle önceki videoda karlı gümüş yıldızı kullanmıştık ve beş yüz yetmiş bin vurmuştuk sanırım. Ekrana koymuşumdur zaten şu anda. Şimdi o zaman C ikiydi, şu an C beş. Ya aradaki tek fark bu. Hiçbir şey değiştirmedim. Sadece arada işte üç tane Constellation var. üç tane mi oluyor? Evet, matematiğim de bayağı iyidir bu arada. üç ile ikiyi toplamak için yarım saat uğraştım. Neyse. Ee, şöyle girdiğimiz zaman tekrardan. E, bu arada oyun niye Çince ya? Arkadaşlar yayında ben bazen oyunu Çince yapıyorum. Özür dilerim YouTube'dakilere, gerçekten rahatsız olduysanız ama alışırsınız zamanla diyelim ya. Zamanla alışırsınız diyelim. Evet, oyun Çince arkadaşlar yani <laughs> o, o konuda.
微光无射。
Hocam gelir misin buraya? Dash atar mısın buraya? Evet abi. Evet abi, aynen onu diyorum ben de.
有大家在身边，伤求饶吧！精兵断绝深仇。
Ee, onun içindesin değil mi? O alanın içindesin şu anda. O alan etki ediyordur umarım sana. sekiz yüz yirmi altı binlik bir hasarımız oldu arkadaşlar. Güzel. sekiz yüz yirmi altı bin. Yani normalde beş yüz yetmiş bindi. C ikiden C beşe çıkarmamız silahını değiştirmeden yine silah aynı. sekiz yüz bine çıkardı. Yani kaç bin fark var arada? beş yüzden sekiz yüz, bir üç yüz binlik fark oldu C iki ile C beş arasında. İsterseniz buradan bir de Kırık Çamların şarkısına geçelim. Bu arada bu sadece ulti hasarı yani. E hasarı falan da arttı sonuçta. Hani bir tane şu mesela şu E'yi, E'nin seviyesini yükseltiyor sadece. Onu da hesaba katarsınız diye düşünüyorum. Bir de şimdi kendi silahına geçelim. Bakalım kendi silahına ne kadar vuracak. Hemen tekrardan enerjimizi fullleyelim abi. Evet arkadaşlar, enerjileri fullledik. Tek fark şu anda elinde beş yıldızlı silah olması. Yani az öncekine nazaran tek fark elinde beş yıldızlı silah olması. Burayı otuz üç defa falan kaydediyorum. O yüzden chatte gülüyorlar. Çok takılmayın siz onlara. Siz onlara çok takılmayın. İsterseniz tekrardan bir denelim. Bundan öncekinde sekiz yüz bin vurmuştu silah olmadan. Muhtemelen silah taktığımızda da dokuz yüz küsür bin vesaire vuracaktır diye düşünüyorum. dokuz yüz seksen bin civarında bir hasarı olacaktır muhtemelen. Şöyle bir bakalım. Ee, üzerimize bir deşi atsın yine bu arkadaş. Tamam, attı. Arkasına geçersek daha iyi olur. Ee, sanırım, bilmiyorum.
Shudder! Vengeance will be mine.
Ee, nereye gitti bu? Arkasına geçersek daha iyi olmazmış. Alandan çıktı. Umarım debuff'ı gitmez ya. Umarım alandan çıktığı için debuff'ı gitmez.
Well met.
dokuz yüz on altı bin. Ben şunu da söyleyeyim ya, şu an dokuz yüz on altı bin vurdu ama benim bu şekilde en çok vurduğum hasar arkadaşlar dokuz yüz seksen bindi. Onu da şöyle göstereyim size. Cezalandırıcıydı sanırım. Aynen, gördüğünüz gibi dokuz yüz seksen üç bin. Yani e, az önce silahsız sekiz yüz küsür bin vurmuştu. Hatırlıyorsunuz, ekrana koymuşumdur. Silah taktığınız zaman dokuz yüz seksen üç bine kadar çıkıyor. Yani şu an on vurdu ama aslında seksen üç vurabiliyorsunuz. Bir de şimdi C altı yapıp asıl asıl bombaya gelelim yani. Bakalım şimdi ne olacak. Evet arkadaşlar, C altı yaptım. Yaptım vallahi artık.
Artık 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 artı yok, yaptık yani, yaptık evet. Şimdi enerjimizi tekrardan fullleyip tekrardan bir deneyelim. Ben bir nokta iki milyonluk bir hasar bekliyorum tahmini olarak. Bakalım ne olacak. Önce bir enerjimizi fullleyelim tekrardan. Tamamdır, enerjimizi fullledik. Şöyle bir bakalım kaç vuracak. Dediğim gibi ben bir nokta iki milyonluk bir hasar bekliyorum. bir nokta iki milyon nereden çıktı diye sormayın. Uydurdum. Yani dokuz yüz seksen bin ise C altısı da iki yüz bin ya da üç yüz bin katsa bir nokta iki milyon dedim yani. Hadi bakalım daha fazla vuracak mı? Sanmıyorum pek ama hadi bakalım yani. bir nokta üç olursa bence gayet worth. bir nokta üç olmaz bence ama dur bakalım. İlk defa deneyeceğim şu anda ben de. Şöyle E'mizi bir atalım tekrardan. Kafamıza bir dash'imizi yiyelim arkadaşlar. Önünde durmamız daha mantıklı. Onu fark etmiş olduk. Hemen tekrardan şöyle ultimizi atıyoruz. Ee, yine kaçırdık. Hay anasını satayım ya. Ve yine Rosaria'nın ultisinden çıktı. Bunlar işte benim gibi kolsuz olmazsanız daha iyi oynarsınız muhtemelen arkadaşlar. Ne? bir milyon altı yüz elli bin mi? bir milyon altı yüz elli bin. Bu arada kötü oynadım. Kötü oynadım bu arada. bir nokta sekiz falan olacak o zaman. Vay anasını sayın seyirciler. O ne demek ya? Cezalandırıcı. Bir dakika, doğru gördüm değil mi? bir milyon altı yüz elli dört bin altı yüz bayağı fark ettiriyormuş bu arada C altı. Tamam. Hani üç yüz bin fark ettirir dedim de yani yedi yüz bin fark ettirdi lan. Bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi bir nokta sekiz milyon civarında vurmayı umuyorum. Umarım bir hata olmazsa yine aynı takımla, yine bu takımla deneyeceğim. bir nokta sekiz milyonluk bir hasar vurmayı deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar e, takıma farklı karakterler koyarak yorumlarda yazmışsınız işte Lisa falan koysan da diye. Ha, ben bu takımla denediğim için bu takımla devam ediyorum ama tabii ki daha fazla hasar vuracak takımlar vesaire de yapılabilir. Belki onu da farklı videoda yaparız. Şu anda bu takımla en fazla kaç vurabileceğimizi deniyorum ben de. Ee, bu arada bu çok daha iyi oldu. Ölmezsek eğer. Evet evet. bir nokta yedi yüz mü? Bir dakika, bir nokta altı yüz mü vurmuştu bundan önceki? Benim kafayı iyice karıştırdı, bir dakika. Tamam, bundan önceki bir nokta altı yüz vurmuştu. Tamam, bir nokta yedi yüz yetmiş yedi oldu arkadaşlar. Yani bir milyon yedi yüz yetmiş yedi bin. C beşten C altıya geçerken iki kattan daha fazla bir hasar artışı. dokuz yüz bindi. dokuz yüz kere iki yapsam bir milyon sekiz yüz bin. Aynen. Aslında tam iki kat. Tam iki katlık bir fark var arada yani. C beş ile C altı arasında tam iki katlık bir fark var yani. Benim önerim eğer Eula'ya Constellation yani takımınızı kasacaksanız C birde, en kötü C ikide durmanız. Yani C ikisi de biraz güzel ama hani bence C birde dursanız yeterli olur. Ama eğer ben Eula'yı çok seviyorum vesaire diyorsanız C üçe kadar çıkabilirsiniz belki. Çünkü C üç ultinin seviyesini arttırıyor. Onun dışında bence C dört çok mantıklı değil. Canı yüzde ellinin altında olan rakiplere daha fazla hasar vuruyor. E zaten canı yüzde ellinin altındaysa C üç halde tek atacaktır. Yani daha fazla vurmasının bir manası var mı? Bence çok fazla yok. Ama onun dışında e, C altı yani şöyle söyleyeyim. Çok seviyorsanız C bir yapın. Daha çok seviyorsanız C üç yapın. Daha da çok seviyorsanız C altı yapın. Yani şu ikisini açmaya değmez arkadaşlar. Eğer C altı yapacaksanız bunları açmaya devam edin. Yoksa bunları ben açmanızı pek önermiyorum şu anda Eula'da. Öneremiyorum daha doğrusu. Ya bence C bir yapın bırakın. Siz bir de kılıcını alın. Kılıcı da bayağı iyi çünkü baktığınız zaman.
O da iyi fark ettiriyor. Yani onu da gördünüz zaten, videonun başında gösterdim onu da. Yani eğer Eula'yı kasmak istiyorsanız bu şekilde hani bu yönergelere, bu hasarlara bakarak kendinize göre Constellation'a takımınızı çıkartabilirsiniz. Bunun dışında Eula'nın şöyle statlarını da göstereyim ben size. yüzde altmış bir kritik oranı var ama takımda Rosaria kullandığım için yüzde yetmişlere çıkıyor arkadaşlar kritik oranı. Bunun dışında kritik hasar yüz doksan üç. Enerji yüklemesi çok düşük. Bunu da işte Rosaria ile ve pardon e, Shogun Raiden ve Rosaria'nın elindeki Favonius mızrağı ile birlikte kapatmaya çalışıyorum ama zor oluyor. Siz biraz daha yer kasarsanız yani bunu kasın. Kasmanız lazım. Bunun dışında fiziksel hasar bonusu yüz seksen dokuz ama şu an yemek yediğim için bu kadar yüksek. Normalde muhtemelen yüzde yüz, bir dakika kaç oluyor? elli, doksan, yüzde yüz kırk falan oluyor normalde. Onun dışında ata iki bin beş yüz seksen sekiz bu şekilde Eula aynı zamanda tüm yetenekleri de en üst seviye. Öyleyse arkadaşlar teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda şu an Twitch'te yayındayım. Yani bu testleri de Twitch'te yaptım. Çünkü canlı yayında C altı yaptık karakteri. Hani direkt olarak hasar testini vesaire yapayım dedim. Eğer siz de Twitch'e gelmek istiyorsanız yorumlarda ve açıklamada Twitch linkim de var bu arada. Oradan da Twitch yayınlarıma katılabilirsiniz. Genellikle akşam saat altıda yayın yapmaya çalışıyorum. Her gün de yayın yapmaya çalışıyorum ama her gün de yapmıyorum yani, onu da söyleyeyim. Ama yapmaya çalışıyorum. Neyse. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için dediğim gibi. Hoşça kalın. Görüşürüz.